Yeni bir haftada Hem Hızlı Hem Doğru programından bizleri ekranları başlarında izleyen siz kıymetli yavrularımıza, annelerimize, babalarımıza, tüm sevenlerimizi Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli izleyenler, bu hafta Hessen bölgemizden iki eğitim merkezimizi misafir edeceğiz. Dolayısıyla ben burada şu an bizleri kulisin arkasında bekleyen Offenbach Eğitim Merkezi'ne hoş geldiniz demek istiyorum. Çocuklar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gelnhausen Eğitim Merkezi, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çocuklar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım inşallah sıkıntısız bir şekilde buraya ulaştınız. Yolculuğunuz rahat geçti. Şimdi tanışmak hem Resulullah'ın sünnetinden hem de adetimizden. Dolayısıyla Necmettin Sarıkaya kardeşim, Offenbach Eğitim Merkezi'ni inşallah bugün temsil edeceksin. Seni tanıyalım. Gerçi bizler tanıyoruz ama ekranlar başlarında sizleri tanımayanlar var. Kendini şöyle bir tanıt. Bismillah.
Benim adım Necmettin Sarıkaya, 13 yaşındayım. Albert Schweitzer Gymnasium'a gidiyorum. Yozgatlıyım ve öğretmen olmak istiyorum.
Maşallah. Nisanur, senle devam edelim.
Benim adım Nisanur Bal. 13 yaşındayım. Ben de Albert Schweitzer Gymnasium'una gidiyorum ve büyüyünce öğretmen olmak istiyorum.
İnşallah. Muhammed sen?
Adım Muhammed Dodak, 15 yaşındayım. Offenbach'tan katılıyorum. Frankfurt'ta Gymnasium'a gidiyorum. Büyüyünce de polis olmak istiyorum.
İnşallah. Evet. Gelnhausen Eğitim Merkezi. Sizle devam edelim. Eyüp kardeşim. Kendini şöyle bizlere bir tanıt. Bismillah.
Benim adım Eyüp Kader. 14 yaşındayım. Kreisrealschule Gelnhausen'a gidiyorum. Büyüyünce ne olacağım daha tam belli değil.
Karar vermedin diyelim.
Daha karar vermedim.
Ve Konyalısın. Doğru muyuz? Kuliste öyle söylenmişti.
Evet, Konyalıyım.
Konyalısın. Eyvallah. Enes kardeşim senle devam edelim.
Esselamu Aleyküm. Adım Enes Kade.
Aleykümselam.
Alteburg Schule'ye gidiyorum. 15 yaşındayım. Büyüyünce ne olacağımı da bilmiyorum. Konyalıyım.
Yunus senle devam edelim.
Selamun Aleyküm. Benim adım Yunus. Ben 13 yaşındayım. Ben Grimmelshausen Gymnasium Gelnhausen'da Schule gidiyorum. Ve evet, Hendek'ten geliyorum.
Maşallah. Şimdi çocuklar kendinizi tanıttınız. Ben de kendimi tanıtayım. Ben de programın sunucusu Nuh Eroğlu. İzlemişsinizdir. İzlediniz değil mi Hem Hızlı Hem Doğru programda?
İzledik.
Aşağı yukarı az buçuk, az buçuk gündemi biliyorsunuz. Programımız 3 bölümden oluşuyor. Dolayısıyla ben size gündemi bir anlatayım. İlk bölümümüzde temel bilgileri ağırlıklı 10 tane sorumuz olacak. Ve her doğru cevaba 10 puan takımınıza kazandırmış olacaksınız. Genel manasıyla oyunun kuralı şu.
Sadece butona basacak kişi takımda sözcüleriniz. Sözcüleriniz dışında kimse butona basamıyor. Soru sorulduktan en fazla 10 saniye sonrasında butona basıp cevap vermeniz gerekiyor. Aksi takdirde zaman aşımına uğrayıp diğer soruya geçmiş oluyorsunuz. Şayet bastınız ama cevabı yanlış verdiniz. Otomatikmen cevap hakkı karşı masaya doğuyor. Şöyle cevap hakkı karşı masaya doğuyor. Soruyu tekrarlıyorum ve sonrasında onlara cevap hakkını tanıyorum. Onlar da 4 saniye içerisinde butona basıp 4 saniye içerisinde cevaplandırmaları sürece maalesef pas geçmiş oluyoruz. Eğer başka sorularınız yoksa ilk bölüme geçmek istiyorum. İkinci bölüm, onu da anlatayım. İkinci bölümde beceri oyunumuz oluyor. Biliyorsunuz beceri oyunu her takımda bir yarışmacıyla karşılıklı oynanılıyor. Orada da en fazla maçı kazanan takım toplam manasıyla o bölümde takımla 20 puan kazandırmış oluyor. Son bölümde genel kültür ağırlıklı 10 tane sorumuz. Kurallar aynı birinci bölümdeki gibi aynı. Ve final itibariyle, sonuç itibariyle en çok puanı takımına kazandıran takım günün birincisi olmuş oluyor. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Sorularınız var mı? Sorularınız yok ise o zaman Bismillah deyip ilk bölüme geçelim istiyorum. Hudeybiye Anlaşması hangi tarihte yapılmıştır? Evet, Sarı Masa'da Nisanur butona bastı. Cevap hakkı sizin Nisanur, dinliyoruz.
628.
Evet, Sarı Masa'da Nisanur kardeşimiz cevabı 628 olarak verdi. Hudeybiye Anlaşması hangi tarihte yapılmıştır diye soru sormuştuk ve doğru cevap ile 10 puanı takımına kazandırmış oldu. Evet. İkinci soruyla devam ediyoruz. Hazreti Peygamber zamanındaki hangi savaşta 3 komutanın arka arkaya şehit olmasıyla demeden Enes Kadeh butona bastı. Enes, seni dinliyoruz.
Mute Savaşı.
Evet. Mute Savaşı dedi. Ben tekrardan soruyu ekranları başlarında bizleri izleyen dinleyenlerimize yönelteyim. Ondan sonra cevabı tekrar söyleyeceğim. Hazreti Peygamber zamanındaki hangi savaşta 3 komutanın arka arkaya şehit olmasıyla dördüncü olarak sancağı Halid bin Velid olarak İslam ordusuna komutanlık etmiştir sorusunun cevabını doğru cevaplanmış oldu Enes Kadeh. Mute Savaşı dedi ve 10 puanı takımına kazandırmış oldu. İki soruyu geçtik. Şu an eşitlik var. Üçüncü soruyla Bismillah diyerekten heyecanlı bir şekilde devam edelim. Uhud Savaşı'nda kaç safaha yaşanmıştır? Evet. Dinliyoruz Enes. Söz hakkı senin.
3 sefer. 3.
Anlamadım. 3. Evet. Cevabı 3 olarak verdi ve doğru cevabı vermiş oldu. 10 puan daha takımına kazandırdı Enes kardeşim.
Dördüncü soru. Peygamberimizin Hazreti Hatice'den olan erkek çocuklarının adları nedir? Sarı masa erken davrandı. Nisanur, söz hakkı senin.
Abdullah, Kasım.
Abdullah ve Kasım dedi. Doğru cevap ile 10 puanı daha takımına kazandırmış oldu. Aslında şunu fark ettim özellikle bu soruda. Her ikinizin de bildiği soru ama dedik ki yani hem program başı da öyle. Hem hızlı hem doğru. Doğruyu bilmek bazen yetmiyor. Biraz daha seri olmamız lazım. Onun için biraz daha seriliği sizlere tavsiye ederim. Bunun için şöyle her iki takım da derin nefes alıp derin nefes versin. İyi konsantre olalım. Çünkü son 6 soruya geçmiş bulunmaktayız. Beşinci soru. Kaç çeşit tavaf vardır? Evet.
4 tane.
Söz hakkı sizin Enes, dinliyoruz.
4 tane.
Evet. 4 tavaf çeşidi vardır dedi Enes kardeşimiz sözcü olarak ve doğru cevap ile 10 puan daha takımına kazandırmış oldu. Altıncı soru. Devamlı kılınan nafile namazlara ne ad verilir? Maalesef her iki takım butona basmadığı için zaman aşımına uğradınız. Dolayısıyla sorunun cevabı revatip namazları olacaktı. Yedinci soru. Mutlak namaz olmayıp ölü için yapılan dua anlamına gelen cenaze namazının dini hükmü nedir? Evet, bu soruda da maalesef zaman aşımına uğramış olduk. Sorunun cevabı farz-ı kifaye olacaktı. 8. soruya geçiyorum. Aktüel olarak 30'a 20. 30 puan mavi masanın, 20 puan sarı masanın var. Arada fazla büyük bir fark yok. Önümüzde 3 sorumuz daha var. 3 soru ile her takım günün kaderini değiştirebilir. O nedenle iyi dinlemenizi, seri olmanızı tekrardan sizlere tavsiye ediyorum. Hangi farz namazı sünnet ile birlikte kaza edilir? Evet, mavi masa erken davrandı. Mavi masa, söz hakkı sizin.
Sabah namazı.
Evet, mavi masa sabah namazı dedi ve sabah namazı ile doğru cevabı vermiş oldu. Hayırlı olsun diyorum, 10 puan da takımına kazandırmış oldun Enes. Tekrardan fark ettim. Her iki takımın aslında bildiği soru, sözcüler biraz daha seri davranırsa bazen bir saniye bile çok büyük rol oynuyor puan anlamında. Tavsiye ederim. İyi dinleyin ve biraz seri olun inşallah. 9. soru. Dini hükümleri delilleriyle bilen kişiye ne ad verilir?
Evet. Mavi masa erken davrandı. Söz hakkı sizin Enes. Dinliyoruz.
Fakih.
Evet. Mavi masanın cevabı fakih oldu. Sorunun cevabı dini hükümleri delilleriyle bilen kişiye ne ad verilir? Fakih doğru cevap. 10 puanı daha takımına kazandırmış oldun. İlk bölümümüzün son sorusuyla devam ediyoruz. Yüce Allah'ın insanlara hesaba çekmek üzere tekrar dirilttikten sonra onları bir araya getireceği ne ad verilir? Evet, mavi masa, söz hakkı sizin. Erken davrandınız, dinliyoruz.
Mahşer yeri.
Ne olduğunu söyleyecektim.
Evet, mahşer yeri dedi ve 10 puanı da takımına kazandırmış oldu mavi masa. İlk bölümümüzde mavi masamızın 60, sarı masamızın 20 puanı bulunmakta. Hiç zaman kaybetmeden ikinci bölüme geçelim diyorum. Bakalım ikinci bölümde bizleri neler bekliyor. Buyurun efendim. Programımızın ikinci bölümündeyiz. Dolayısıyla ikinci bölümümüzün oyunu beceri oyunu çocuklar. Aslında sizlerin bildiği bir oyun. Evvelden izlediğiniz için söylüyorum. Çok basit bir oyun. Bu oyun toplam 3 defa oynanacak. En fazla oyunu kazanan takım netice itibariyle takımına bu bölümde 20 puan kazandırmış olacak. Halkaları yukarıdan aşağı, çapraz sağdan sola 4 tane halkayı ilk oluşturan takım maçı kazanmış olacak. Ben bu anlamda ilk maç için Necmettin ve Eyüp kardeşimi davet etmek istiyorum. Halkaları elinize alın. Fair play olsun diye şu an puanlama açısından sarı takım biraz daha düşük olduğu için onlarla başlayalım diyorum. Necmettin Bismillah deyip başla. Arkadaşlarınızla tabii Türkçe konuşmak şartıyla arada bir istişare yapabilirsiniz. Bunu da unutmayın çünkü istişareler bazen oyunun kaderini değiştirebiliyor. Haydi bakalım Bismillah. Evet, ilk halkalar atıldı. Bakalım oyunun kaderini değiştirecek hamleyi hangi takım ilk maçta yapacak? Necmettin, sen de herkese arkadaşlarınla istişare edebilirsin. Nisan istersen buraya gel, daha bir görme ihtimaliniz olur. Bu şekilde arkadaşlarınızla istişare edebilirsiniz.
Evet, her ne kadar ekrandan fazla heyecanlı gözükmese de buradaki arkadaşlarımızın heyecanlılığını ciddi manada hissediyoruz. Çekişmeli geçiyor çünkü en ufak bir hamlede maçı kazanmama gibi olasılığı olduğu için arkadaşlarımız biraz daha heyecanlı davranıyorlar. Haydi bakalım o hamleyi, güzel hamleyi yapıp ilk oyunu takımına kazandıracak takım yarışmacı hangisi olacak?
Atmadan çok iyi. Atmadan çok. Dur bekle. En sağ atma.
Evet, bayağı sıkıntılı bir durum mavi takım için.
En sağ. En sağ. En sağ. En sağ.
Söylediğim gibi 4 halkayı baştan sağdan sola çapraz demeden sarı masada Necmettin 4 halkayı oluşturmuş oldu. İlk maçı takımına kazandıran takım sarı masa oldu. Tebrik ediyorum. Yerlerimize geçip hemen zaman kaybetmeden ikinci maçımıza geçelim efendim. İkinci bölümümüzün ikinci oyunundayız. Dolayısıyla ben sarı masada Nisa Nur'u, mavi masada Enes kardeşimi takdim etmek istiyorum. Bu sefer mavi masayla başlayalım. Halkalarımızı elimize alalım. Bismillah diyerek başlayalım. İlk bölümümüzün kazanan takımı sarı masaydı, bakalım. İkinci maçımızda hangi takım maçı kazanmış olacak? Enes, başlayalım. Haydi bakalım, bismillah. İlk maçtaki gibi istişarelerinizi yapabilirsiniz. Dikkatli olun, iyi bakın, iyi hamle yapmaya çalışın. Çünkü bazen ufak gözümüzü çarpmayan şeylerle çok basitçe maçı yenilebiliyoruz arkadaşlar.
Evet, 5. halkalar atıldı. İstişareler yapılıyor. Seri bir şekilde ilerliyoruz. Bakalım ikinci oyunumuzun kazananı hangi takım olacak? Enes bayağı bir düşündü ama en sonunda halkaya attı bakalım. Nasıl bir yol izleyecek sarı masada Nisanur. Evet, bayağı bir düşünceli mavi takımda Enes. Evet, sarı masanın aslında oluşturmak istediği 4 hamleyi Enes her defasında kapattı. Bakalım bu oyunun sonunda kazanan takım hangi takım olacak? Evet, ikinci oyunumuzun kazanan takımı da sarı takım oldu. 4 halkayı oluşturdu. Dolayısıyla bu maçı, bu oyunun bu bölümde en çok oyunu kazanan takım değil mi? Bu bölümde en çok oyunu kazanan takım günün 20 puanı takımına kazandırdığı için 3. bölümü oynamaya gerek duymuyoruz. Çünkü en fazla kazanan takım sarı takım oldu. Kendilerini tebrik ediyoruz. Aktör olarak 60 puan mavi masamızın, 40 puan sarı masamızın var. Hiç zaman kaybetmeden 3. bölüme, son bölüme, final bölüme geçelim diyorum.
Programımızın 3. bölümü son bölümündeyiz. Aslında günümüzü oluşturacak final bölümündeyiz. Final bölümünde çocuklar söylediğim gibi genel kültür ağırlıklı son 10 sorumuz olacak. Kurallar ilk bölümdeki gibi aynı. Sorularınız yok ise geçelim. Eyfel Kulesi Avrupa'nın hangi şehrindedir demeden Sarı Masa'da Nisanur bu sefer hızlı davrandı. Söz hakkı senin, dinliyoruz.
Paris.
Evet. Soruyu tekrarlıyorum. Eyfel Kulesi Avrupa'nın hangi şehrindedir? Cevap Paris. Doğru cevap 10 puan sarı masamıza gidiyor. Aktüel olarak 60 puan mavi masamızın, 50 puan sarı masamızın var. Son 9 soruyla devam ediyoruz. İkinci soru. Kullandığımız kaç tane rakam vardır? Evet. Sarı masa, Nisanur, dinliyoruz. Evet. Kullandığımız kaç tane rakam vardır sorusunun cevabı 10'du ve doğru cevap ile 10 puanı da takımına kazandırmış oldun. Bak çok basitçe 60'a 20 iken şu an 60'a 60 eşitlik durumumuz var. Son 8 sorumuza geçiyoruz. İyi dinleyelim. Hem hızlı hem de doğru olalım çocuklar. Malazgirt Savaşı hangi tarihte yapılmıştır? Dinliyoruz.
1071'de Malazgirt Ovası'nda.
Evet. 1071 Malazgirt Ovası doğru cevap. 10 puanı daha takımına kazandırmış oldun. Ve böylelikle 20'lerden gelip 70'lere şu an sizler öne geçtiler. 70 puan sarı masamızın, 60 puan mavi masamızın var. Devam ediyoruz. Dünyaca ünlü Müslüman boks şampiyonu kimdir? Erken davranan takım sarı takım oldu. Dinliyoruz Nisanur.
Muhammed Ali.
Evet. Dünyaca ünlü Müslüman boks şampiyonu kimdir sorusunun cevabı doğru olarak Muhammed Ali. 10 puanı daha takımına kazandırmış oldunuz. 80'e 60 devam ediyoruz. Futbolu izleyenler var mı aramızda? Hangi takımı tutuyorsunuz?
Galatasaray.
Beşiktaş.
Sen? Galatasaray.
Galatasaray.
Konya.
Konyaspor. Tamam. Yani futbolu içeriğinde bir soru olacağı için sizin fazla yabancı olmayacağınız bir soru değil. Muhtemelen aslında hepinizin de bildiği bir cevap. İyi dinlemenizi tavsiye ederim. Türkiye'de ilk defa UEFA Kupası'nı kazanan takımımız hangisidir demeden Nisanur butona bastı. Söz hakkı senin Nisanur.
Galatasaray.
Helal olsun sana diyorum. <laughs> 10 puanı da takımına kazanmış oldun Nisanur. Evet. Aktör olarak şu an 90'a 60 devam ediyoruz. 90 puan sarı masanın, 60 puan mavi masanın. Son 5 soru. 5 soru ile eğer doğru cevaplarsanız günün kaderini değiştirmiş olursunuz. İyi dinleyin. Hem hızlı hem doğru olun çocuklar.
Altıncı soru. Her yıl Edirne'de tarihi Kırkpınar olarak demeden butona basan takım sarı takım oldu. Dinliyoruz sarı takım.
Kırkpınar Yağlı Güreş.
Evet. Cevap bu ama ekranları başlarında şu an bizleri izleyenler soruyu tam olarak almadığı için tekrar yönelteceğim. Her yıl Edirne'de tarihi Kırkpınar olarak bilinen güreş adı nedir? Sorusuna cevap sarı masamızdan Kırkpınar yağlı güreş dedi ve doğru cevabı vererekten doğru takımına 10 puan daha kazandırmış oldu.
Kırkpınar Yağlı Güreş.
100'e 60 son 4 soruyla devam ediyoruz. Eğer 4 soruyu doğru cevaplarsanız eşitlik olur. %100 olur. Bir yedek soru ile günün birincisini belirlemiş oluruz. İyi dinleyin, hızlı olun çocuklar. Euro önce Alman para birimi neydi demeden sarı masada Nisanur butona bası, söz hakkı senin, sarı masa dinliyoruz.
Mark.
Evet. Euro önce Alman para birimi neydi sorusuna cevap Nisanur'dan mark olarak geldi ve doğru cevabı vermiş oldu. Aktör olarak 110'a 60 aslında günün birinciliğini de belirlemiş oldu sarı takım. Ama usulen son 3 cevap kaldığı için son soru cevap 3 sorumuz daha kaldığı için onu da geçelim. Sonra inşallah final olarak bitirelim istiyorum. 8. soru. Mevlana Celaleddin Rumi'nin yazdığı eserin adı nedir demeden maşallah Nisanur yine butona bastı. Söz hakkı sizin, dinliyoruz. Çocuklar
Sefaat.
maalesef yanlış cevaptı ve zaman aşımına uğramıştı oldunuz. Dolayısıyla cevap hakkı mavi masaya doğdu yanlış cevap verdiğiniz için söz hakkı sizin çocuklar. Maalesef siz de zaman aşımına uğramış oldunuz. Mevlana Celaleddin Rumi'nin yazdığı eserin adı nedir cevap? Mesnevi olacaktı. 9. soruyla devam ediyoruz. Sakarya şiirini yazan yazarın ismi nedir? Söz hakkı senin Nisanur.
Necip Fazıl Kısakürek.
Evet, cevap Necip Fazıl Kısakürek dedi ve doğru cevabı da vermiş oldun. Aktör olarak 120, 60. Son soru, final sorumuz. Peynir ile ünlü olan Avrupa Birliği ülkesi hangisidir demeden yine Nisanur erken davrandı. Söz hakkı senin Nisanur, dinliyoruz.
Hollanda.
Hollanda dedi ve doğru cevapla bugünün nokta atışıyla finale etmiş oldu. 130'a 60 bugünün skoru. Dolayısıyla sarı masamız günün birincisi ve mavi masamız günün ikincisi oldu. Ben her bölümde olduğu gibi bu bölümde de bir hediyemiz olacak. Hediye bölümüne geçelim istiyorum.
Programımızın hediyeleşme bölümündeyiz çocuklar. Malumunuz günün ikincisi ve birincisi oldu. Ama her şeyden evvel ben şunu dile getirmek istiyorum. Burada birinci, ikinciden aslında daha çok önemli şunu bilmenizi isterim. Sizler bizim gönlümüzde günün birincilerisiniz. Uzak yollardan buraya teşrif ettiniz. Buraya gelip bizi mutlu ettiniz. Biz ilk önce sizlere Camia TV ailesi olarak teşekkür ederiz. Ben günün ikincilerini hediye takdim üzerine davet etmek istiyorum. Eyüp kardeşim şöyle gel, bronz renginde sana şöyle güzel bir madalya ve yine güzel bir hediye torbası var. Baktıkça bizi hatırlar, bizlere dua edersin. Enes kardeşim, Yunus kardeşim siz de şöyle sırasıyla gelin. Sen de şöyle hediye torbanı al. Ve Yunus kardeşim sen de şöyle madalyanı ve torbanı al. Çok teşekkür ediyoruz ve günün birincileri Necmettin Sarıkaya kardeşim altın renginde madalya. Şöyle sana takdim edelim. Bugün çok güzel yarıştınız. Sizler de sırasıyla gelin İsa Nur Muhammed. Heyecanlıydı. Bazı sorulara cevap veremeseniz de bence çok güzel yarıştınız ve dersinizde çok güzel çalışmışsınız çocuklar. Muhammed kardeşim sen de torbanızı ellerinize alın. Hatta yani yanıma doğru şöyle gelin. Çünkü program finalinde sizlerle bir el sallayacağız. Ben sizleri yetiştiren annelerinize, babalarınıza, hocalarınıza, ekranları başlarında sizlere destek veren herkese çok çok teşekkür etmek istiyorum. Cenab-ı Hak eksikliğinizi göstermesin. Daim bu yolda hizmet etmeyi, kendinizi yetiştirmeyi nasip etsin. Camia TV ailesi olarak Hem Hızlı Hem Doğru programında, programın sonunda ne yapıyoruz? Kadraja el sallayıp kameraya ne diyoruz? Esselamu Aleyküm. İnşallah haftaya görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Dualarınızda inşallah bizleri değer verir.